Bayraksızlar, bayraksızlar, yere düşse bayraksızlar. Nereden bilsin kıymetini soysuz sopsuz bayraksızlar. Ne olurdu yazmasaydım ben bu kara yazıyı. Bilmeseydin namert soysuz içimdeki sızıyı. Yıldızların isyanı var, hilal taşıyan felek. Damla damla kan akıyor, delik deşik bu yürek. Al rengine kara bağlar yastadır deli gönül. Aşığın olmuşum senin, hastadır deli gönül. Renginde şehitlik gizli, hilalinde mana var. Yüreğimde saklamışım, kurbanında kına var. Toprağa düşse yiğit, ölüm güç verir bize. İnancıma teslim oldum, zulüm güç verir bize. Uğruna ölen yiğit kim ne bilsin ne kadar. Geriye ne can kaldı, hepsini kurban adar. Yamacında gezindiğin, şimdi dağlar ağlasın. Bayrağım hançerlendi, şimdi çağlar ağlasın. Bayrak yere düşerken alkışlayan itleri kahredecek Türk milleti, destek veren güçleri. Susmayın ey milletim, bayraksız da ağır olmaz. Susar ise yiğitler, vatan bize yar olmaz. Başı bozuk yaylalarda pusuları kurdular. İki yaşındaki yiğit Kürşad'ımı vurdular. Bundan gayrı düşmanım, bayrağa ters bakanlar. Artık hesap vermeli dağı taşı yakanlar. Melekut aleminde destan olan can bizim. Dalgalansın bayrağım, üstündeki kan bizim. Dört aylık bebeklere kurşun sıkan neredesin? Nereye gidersen git, öleceğin yerdesin. Hükmü ilahi varsa belki korur yaradan. Kan düşmanı olmuşuz, çekilsinler aradan. Bu vatanın ekmeği gözünüze durmalı. Yiğit bir can gelmeli, sizden hesap sormalı. Sefaiyem, sefaiyem yaşamak ki bundan gayrı ağır gelir. Ay yıldızlı bayrağa bu yeryüzü dar gelir.